Merhaba arkadaşlar, Burak Marvel Ultimate Alliance'ların yeni bölümüne hoş geldiniz. Marvel Ultimate Alliance'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız efendim geçen bölümümüzün ikinci bölümü Tuna kankamın kanalındaydı. Tuna'nın kanalında hala ikinci bölümü izlemeyen arkadaşlarımız varsa hemen ikinci bölümü izlesinler. Çünkü ikinci bölümde yine çok manyak olaylar yaptık. Bugün üçüncü bölümle Tuna kankamla beraberiz. Hoş geldin kank.
Hoş buldum kankam, ne habersin?
İyiyim kank, senden ne haber?
Vallahi iyiyim.
Aman Allah'ım.
Yine bu mükemmel oyundayız. Hadi bakalım başlayalım.
Çok heyecanlıyım ya yine.
Arkadaşların...
Bizim zaten bayıldığımız bir oyundu. Siz de gerçekten çok sevdiğiniz için ben çok mutluyum. Çünkü hani bu oyunu sevmezseniz çok üzülürdüm.
Kesinlikle.
Çünkü gerçekten çok güzel bir oyun. Bu arada geçen bölümü izleyin. Orada karakterlerimizi değiştirdik ama şimdi yorumlarda çok fazla farklı karakterler istemişsiniz. Tuna kankamla o karakterleri alacağız. Değil mi kank?
Aynen. Benim işte Hulk ve Ghost Rider taraftarı oldu benim kanaldakiler. Ben onu alacağım.
Aynen.
Onları bulmaya çalışacağım.
Tamam.
Sen öyle ayarla kanka.
Kankam şimdi sana o zaman Hulk ve kimdi? Ghost Rider mı?
Ghost, aynen Ghost Rider'ı koyabilirsen. Ben burada göremiyorum.
Ama Ghost Rider galiba kilitli. Ben bir bakayım bir saniye. Şu Wolverine'den mesela deneyelim. Luke Cage değil mi? Invisible Woman, Storm, Thor. Kankam şu an Doctor Strange kilitli.
O da gitti. Okey.
Aynen. Onun dışında Hulk var. Colossus var.
Tamam. O zaman
Iceman var. Hawkeye var. Cyclops var. Ama şey kilitli.
anladım. O zaman kanka Wolverine kalsın.
Ghost Rider.
Bana bir tane de şey ver. Hulk ver.
Okey kanka. O zaman Demir Adam yerine Hulk koyuyorum.
Aynen öyle.
Tamam. Arkadaşlar Alev Adam çok manyak derecede güçlü.
Daha.
Bu bölümde hoşunuza gideceğini düşünüyorum.
Aynen ya.
Bir bakın bakalım. Onun dışında bu videonun altına kesinlikle yine yorumlarınızı bekliyorum. Bol bol yorum yapın. Çünkü hepsini okuyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz yani. Ready de kank. Woohoo!
Çok ready'yim.
Aman yarabbim ne kadar güçlü bir ekip ve takım.
<laughs> Tam psycho ekip olduk. Ben şu Wolverine'e tekrar geçeceğim.
Evet. Ben şu anda Alev Adamım. Hadi gidelim kank.
Geldim kankam. Gerçi şu Hulk'u oynarsam daha iyi olur benim için.
Arkadaşlar. Oha. Kanka Hulk ne yapıyor la?
Biraz alışayım. Heh. Ne bileyim valla.
Oha.
Oo, ayıyım ben.
<laughs>
Oo.
Ayım ben ne lan? <laughs> Selamünaleyküm ben ayı falan.
<laughs> Kanka oynarken hakikaten böyle bir heybet geliyor bana. Aa, Hulk konuşuyor.
Oo, Mysterio kaldı kanka. Report right, there is a right.
Sen Hulk'a bak Hulk'a. İlk defa katıldı. Bütün sözü almış eline. Kendi konuşuyor.
Kankam ben bu Mysterio'yu hiç sevmem biliyor musun? Tam bir piç.
Ben de sevmiyorum onu ya.
Tam bir piç. Bunun böyle işi gücü vay efendim alttan büyü yapayım. Üst taraftan böyle adam büyüleyeyim. Yok efendime söyleyeyim anayın avradına sokayım.
Oho.
Ona nasıl vurdu lan bana? O zaman.
Ağzını burnunu kırdım kankam bunun ağzını.
Oh, oh. Kankam bunlar bak babadan olan nesil bunlara.
Hemen sana geleyim dur.
Yahu. O zaman şuradan bir alevlen. Oğlum çok iyi lan.
Şuna bak nasıl alev atıyorum kanka. <laughs> Beni tuttu attı piç.
<laughs>
Senin anayın avradına soyunu sopuna stili belalar tepsine bela.
Hulk'a bak ya.
Kankam yürü gidek. Oha ne yapıyorsun la? Takla makla atıyor kanka seninki ha.
Aynen.
Kankam şuradaki paraları da toplayalım. Paralar önemli biliyorsun. Arkadaşlar
Kanka paralar hakikaten çok işimize yarayacak.
şu anda ha biz buradan geldik değil mi ya? Buradan mı geldik?
Evet.
Hayır şu tarafa gideceğiz.
Sanırım bence de buradan geldik gibi. Hulk'um ben.
Alev Adam ve Spiderman var bende. Tuna kankamda da Hulk ve Wolverine.
Wolverine.
Buradan gideceğiz. Buralar yanmış. Acaba ben ateşin içine gidince canım gidiyor mu?
Bir gir bakayım.
Yok gitmiyor kanka. Hatta o alana giremiyorum.
Ben gireyim.
Senin gidiyor mu? Senin de gitmiyor la.
Benim de gitmiyor. Bu hasar vermeyen bir alev.
<laughs> Evet orası hoş bir alev olmuş.
Aa, Bruce Banner.
Kankam seni içinden çıkarıp senin mapuslara koymuşlar ya.
Harbiden ha. <laughs> Oha.
Nasıl bir şey oluyor burada? Ha buradan kanka.
Oh şunları topla topla.
Ana kankamın insan hali.
Ana! Nasıl olur lan bu?
Kankam gerçekten çok acayip bir durum.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar Bruce Banner'ı burada rehin almışlar. Onu kurtarmaya geldik. Ama Hulk da yanımızda çok garip bir şekilde yine. Gerçekten.
Yani kardeşim şimdi bu doktorun icadı bu. Aslında o gerçek değil. Gerçek Banner benim içimde.
Hepsi içimizde kanka. Hepsi içimizde.
Doktor klon.
İçinde içinde.
Oha Allah, ortalık karıştı.
Hoppa!
Düzen bozuluyor.
Kankam bu beni tutup böyle çok pis atıyor yalnız. Ben bunun anasını avradını söverim. Bir dakika.
Oy! Allahu Ekber.
Ohohoho.
Hulk'u görüyor musun? Allahu Ekber diye giriyor.
Kankam Hulk Müslüman zaten biliyorsun, yeni Umure'den döndü. Ulan ne saldırıyorlar ha.
<laughs> Harbiden ağzını burnunu kırdık.
Kanka galiba ha, burada bir şeyle konuşmamız gerekiyormuş Bruce Banner'la.
Müslüman Hulk. Aynen.
Hello Bruce'cum, sorun var sana. Ne yaptın bu süper solcu serumunu götüne mi soktun?
Psycho Bruce.
Ne yaptın? Niye böyle bir boka girdin yani?
<laughs>
Ha sağ ol, süper süpersin sen ha. Harikasın ha, hadi gidelim kanka. Kankam şeye bassana.
Oha ne yaptım lan, varmış.
Ha, var ya bak. Var var. Dal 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 dal. Dal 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 kanka, dal kanka. Kanka dal kanka.
Kankam ağızlarına burnuna vuruyorum. Ay!
Ağzına burnuna sıç onları. Alevlen.
Yani. Çok şatafatlı bir
Kankam bak ben yine Brent oldum bak. Bak 800k Brent bak. Oh.
kanka. <laughs>
Oh. Evet. Seviyem tahta 5. Oğlum orayı buraya patlatıyorum, harikayım la.
Vallahi Wolverine diyorum, başka bir şey demiyorum kanka. Wolverine, Wolverine'e ağzını burnunu
Kankam alev adam da çok güçlü. Arkadaşlar alev adam hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum.
Oğlum ne oluyor lan?
Bakın yanar döner bir adamım. Acayip yanıyorum ya. Oo oğlum çok güçlü bu lavuk ya. Ha şu bilgisayara bir şey yapacağız herhalde.
Uça uça gidiyor. Aynen.
Evet use console dedik.
He, bununla konuşuyoruz.
Bu ne yaptı ki?
Ben
Bir şeyler oldu. Yalnız senin Doktor Banner <laughs> Hulk'a dönüşünce nasıl bir şey olacak onu da merak ediyorum kanka.
<laughs> bu arada yine ara sıra ses kesilebiliyor kanka. Bilgin olsun Skype'da yine sapıtabiliyor.
Kankam dediğimi anlıyorsan sıkıntı yok.
Oo ne yaptın lan?
Anlıyor mu kanka dediklerimi?
Şu an vallahi duymuyorum. Yine gitti Skype.
<laughs> Kanka dediğimi anlıyor mu kanka?
Evet. <laughs>
Alo.
Evet kankam kesiyorum. Duymuyorum kesiyorum. Herkesi keserim. Sen iste yeter ki.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bir yine sıkıntı yaşadık sesle alakalı ama bu sefer çözeceğiz inşallah.
<laughs>
Çözdük mü kanka?
Kankam çözdük çözdük. Bu sefer sıkıntı yok. Ben bu arada kilitlendim oyuna çünkü bunlar paso beni stunlıyor kankam.
Kankam bu Mysterio'nun anasını avradını soyunu sopunu yediği belasını ha. Ya siktir git, bırak beni piç.
Kankam <laughs> şey almaya çalıştım.
Oğlum ben...
Nedir o? Cover almaya çalıştı L1'le.
Kankam cover'da beni bir stunlıyor. Oğlum bana baksana, aldı havaya havalarda.
Orada yine gitti ama sorun değil. Savaş.
Oho. Oğlum bizim Spidey dalıyor mu buna? Ha dalıyormuş lan. Ha bir tanesini öldürdük la, bir tanesini öldürdük.
Kestik.
İki tane kaldı. Kanka dal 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 kanka.
Kankam. <laughs> Bir şey diyorsan şu an duymuyorum.
Kankam yine mi ya?
Vallahi hiç gelmiyor sesi. Skype bana bağlıyor.
Kankam bu seninle alakalı bir sorun olabilir ya. Uf ne koyduk la. Kardeş ölün lan artık. Ölsene. Öl. Yanın ulan.
Nasıl geber ulan.
Yanın ulan. Kankam ne yaktık la. Oh güzel, sonunda aldık kanka valla.
Kankam.
Haydi kank bunu kestik.
Onun sonunda bitti ya. Lan ne baş belasıydı o.
Kankam herifi 3 gündür kesiyoruz.
Valla. Burada ne var kanka?
Vallahi. Kankam burada bir hologram var. Nasıl, iyi anlattım mı? Bak ben de içine giriyorum şimdi bak.
Çok güzel. Bence ben bir şey yapabilirim.
Bak. Bak artık benim o.
<laughs>
Aa!
Vay Brent kardeşim benim be. Buradaki bir tanesini yıkacağım.
Kankam şu an geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor.
Allah Allah. İyi bakalım hadi gidelim kalk.
Arkadaşlar psikolojimiz bozuldu yemin ediyorum.
<laughs> Vay durmadan sesim geliyor mu diye sormak istiyorum ya.
Ses sorun yüzünden. <laughs>
Sesim geliyor mu ya? Ya sesim geliyor mu ya?
Bu Skype çok sapıttı. Ey Skype'ın üreticisi.
Kanka bu Skype çok bozdu. Kankam gel buradan gidelim.
Hulk'a bak lan, yapay zekaya bak. Gitti oradaki altını aldı gözümün önünde.
Demir adam. Kanka ben burayı hatırlıyorum bu bölümü ha.
Ha.
Oo! Pata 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 pata. Ço ço. Neredeyim lan ben? Aa kendimi bile kaybettim anasını. Dal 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 dal. Arkadaşlar vallahi bayağı bir güçlü bir karakter bu ya.
Abi.
Bayağı bir güçlü bir karakter ya. Güzel. Tuna kankam indir onu. Oha oha. <laughs> Güzel buralar paket.
Ağzını kırdı kankam onların.
Kankam şu an beni duyuyor mu?
Kankam sesin gidiyor vallahi. <laughs>
Kanka bu ben sana söyleyeyim, senin Skype senin şeyi kesiyor. Sen oyunun sesini kısmayı denedin mi?
Şu an seni hiç duymuyorum ya.
Allah Allah.
Ağzına bunlarına vuruyorum sadece rakibin şu an.
Vur kank. Devanı devanı devanı.
Tamam bu da gitti. Güzel.
Al ağzına.
Kanka bombaya dikkat. Şuradan ben buna.
Okey.
Şuradan.
Patlayacak değil mi o?
Ah şuradan.
Hulk'a bak.
<laughs> Bizi Hulk'la Spidey'i harcadım la.
<laughs> Aynen.
Ah güzel tamam.
<chuckles> Bayağı iyi oldu.
Hadi gidelim kalk.
Hadi gidelim kardeşim.
Yola gidelim kalk.
Gel, yoldayım. Use the door diyor la kanka.
Gel kardeşim. Ne güzel uçuyorum lan.
Oradan geçince bak.
Ne güzel geçiyorum la.
Şu.
Ulan yine mi asansör ya?
Aha. Aha savaş başlıyor yine.
Hop oh, alevlen. Çıkın lan karşıma. Siz kimsiniz lan ha?
Aa!
O ağzına sıçtık onun ha.
<chuckles>
Şimdi şuna bir alev. Oo, oğlum çok güzel alev püskürtüyorum ya. Lan Hulk saldırsana salak, mal gibi bekliyordu ha.
Aa level aldım.
Arkadaşlar Tuna şu an Wolverine'i kontrol ediyor. Ama Hulk niye mal gibi bekliyor onu anlamış değilim valla. Evet burası da paket, bir tane kaldı.
Kaçtım. Kaçtım kankam oradan. Sen yak orayı.
Hop. Ne oldu lan, kendi kendine patladı. Aman tanrım öldüm. Aman tanrım.
<laughs> Öldüm mü?
Aman tanrım öldüm.
Hulk ne yapıyor orada abi? Hulk'a bakar mısın?
Human Torch.
Küstü la.
Hulk. <laughs> Hulk ben sizinle oynamayacağım artık diyor kanka. Ha şuna da vuralım. Güzel. Arkadaşlar bu bölüm bayağı zorlu bir bölümmüş ya.
Aa, aldı beni attı la.
Vallahi çok zorlu bir bölümmüş ha. Güzel. Vur ona. Ya Hulk sen ne malmışsın ya?
Hulk'a bak hakikaten ha. Keyfi keder gibi savaşıyor.
Hulk tam bir gerizekalı kanka la. Bir de konuşuyor.
Manyak herif.
Konuşma lan sen it.
<chuckles>
Aptal, tam bir aptal çıktı bu Hulk ha.
Gördün mü? Trip attı la. Gitti oraya.
Kankam bizim alev adam öldü la.
Ne yapacağız şimdi? Onu nasıl çağıracağız geri?
Vallahi kankam bilmiyorum, şu alevin içinden bir yerden fırlar diye tahmin ediyorum ama.
Kanka muhtemelen görev bitirene kadar devam abi böyle.
Neyse şunları bir ay bunu dövmeye çalışıyoruz bizdenmiş. <laughs>
Aa ben de hakikaten ha. Rakip sandım ona vuruyorum.
Kanka. Kanka biz mal mıyız?
<chuckles> Aa Hulk sonunda saldırmaya karar verdi.
Dal kardeşim dal dal dal. Hulk ne kadar malmış arkadaşlar. Hulk al dediniz bakın mal çıktı.
Aynen ha. Trip atıyor la. Hayırdır sana?
Kankam bunlar tank şeyle olanlar. Yalnız ben Hulk'a geçeyim biraz. Hulk'la oynayayım bakayım. Kanka yalnız Hulk'ta vurdum.
Ağzını burnunu kırarım.
Kanka sakin ol, ne yapıyorsun?
Bırak beni.
<laughs> Kanka sakin ol.
Beni bırakın. Tamam geldim. Geldim.
Sakin ol kanka. Kanka sakin ol.
<chuckles>
Hadi gidelim kanka. Orada robot varmış orada.
Ne bulduk lan burada biz yine?
Yürü kanka.
Arkandayım kanka. Bu şunun ağzına vur.
Oğlum Hulk'un adıma bak la.
Ağzına burnuna vurdum adama.
Bir adım atıyor 10 kilometre. Oo.
Evet biraz da Hulk'la oynayayım bakalım.
Ha sen misin şu an Hulk'ta?
Aynen benim Hulk'um ben kank. Ya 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 ha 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 ha.
Çok saf bir adam ya.
Arkadaşlar seslerle gerçekten çok uğraştık. Nasıl Tuna kank, iyi mi şu an?
Harbiden ya. Kanka şu anda hiçbir sıkıntı yok. Umarım böyle devam eder. Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Haydi bakalım kank, ben de bu Hulk'un ta ağzına yüzüne sıçayım ha.
Vallahi çözdün bu sefer sen bence. <laughs> Amık Hulk'u.
Bu Hulk ne boktan bir <laughs> amık Hulk'u. <laughs> Kankam çözdük değil mi bu işi sonunda?
Çözdük çözdük evet.
Allah'a şükür kankam, delirdim çünkü ya.
Problem çözüldü. Ya arkadaşlar Skype hakikaten sapıtmış. Böyle oyunla sesleri yok ediyor. Lan oğlum niye uçamıyor buna ya?
Aynen öyle. Kanka bu tank gibi bir şey herhalde la bu kalkanı olan.
Al. Aynen ha.
Ya Hulk sen ne malmışsın, bir tane vur Allah rızası için ne? Bir dakika ben bu işi çözüyorum. Ver lan kalkanı piç.
Aa.
Ver kalkanı.
Aha öldü. <laughs>
Kanka bunun kalkanı alıyoruz. Bundan sonra böyle yapıyoruz.
Ben yukarı nasıl çıkacağım ya?
Ver lan kalkanı. Ver lan kalkanı. Götüne sokacağım o kalkanı. Göt lalesi seni.
<laughs> Aha çıktım.
Amık askeri. Öl lan.
Amık askeri.
Tamam kanka o da öldü. Ya ha. Ulan boşa atladık ha. Kankam bak bu çok pis vuruyor ama bunun ben anasına sövüyorum ha.
Uf. <laughs> Kankam bak şunu biriktirip vurabilirsem var ya şöyle.
<laughs> Çok mu vuruyor diyorsun şu?
Çat. Aynen aynen onu vurursam bayağı vuruyor.
Oy. Hadi gidelim kank.
Geldim kanka. Oğlum sesini duymak ne kadar güzelmiş ya.
<laughs> Kankam ne çileler çektik değil mi ya?
<laughs> Vallahi.
Artık çözdük ama kank.
Aynen patlattık. Abi Wolverine oldu.
Ulan ne bomba patladı ha.
Vallahi Wolverine olsun önüme var ya. Bana bir Wolverine olsun 2 3 ne diyorum. Bana bir şey olmaz.
Kanka en yakın şey de adam değişiminde Hulk'u değiştireceğim. Çok kötü ya.
Değil mi? Katılıyorum.
Arkadaşlar Hulk'u seçtik ama bok gibi vallahi, bakın mal gibi bekliyor.
Arkadaşlar da...
Ana o neydi lan?
<laughs>
Siz misiniz bana bok gibi diyen dedi kanka.
Vallahi resmen alındı ya ayı olayı.
<laughs> Ayının evladı seni. Kanka buradan gideceğiz galiba, gel.
Kankam sen çok hızlı gidiyorsun ya. Geride kalıyorum, kamera yetişmiyor.
Ha.
<laughs> Aha.
Tamam kardeşim, ben de seninle birlikte geleyim. Buradan yukarı mı?
Ama buradan yok, buradan değildir kanımca.
Nereden peki acaba?
Şöyle gidelim bakalım. Sağa dönüş var mı? Yok, okey. Ha buradan.
Buradan geri mi dönecek yok ya?
Kankam şu A Y'ye bas diyor bende. Yapışacaktın az kalsın kankam oraya. Allah!
<laughs> Al ulan bunu.
<laughs> Kankam nasıl alıyorsun lan bunları?
Al ulan bunu.
Uy, ağzına vururum ha.
Kanka bak bununla alakalı bir şeymiş. Aynen de öyleymiş. He, bunu aşağı atacağız.
Onu oradan çekince ona kırılacak.
Aşağıdaki cam kırılacak.
Aynen öyle.
Ulan yalnız saçmala bak. Hulk vuruyor, Wolverine vuruyor. Kırılmıyor.
<laughs> İşte biraz plan şey getirmek istemiş herhalde oyuna.
Yani aman tanrım.
Dinamik olsun.
Hulk çekil la salak.
<laughs> Aa ben neredeyim lan? X'e bas diyor.
Kanka seni aşağı attı galiba ha. Hulk salağa bak salak.
Niye öyle bir şey oldu ki?
Tam amık böceği o da ha.
<laughs>
Tam bir salak ha kanka o da. Kanka buradan buradan.
Aa kanka go inside diyor. Okey.
Şuradan şuradan gel.
Yok kanka şuraya gelince go inside yazıyor bak burada X'e bas.
Ha haydi gidelim kanka. Bir de diyorum şuradan şuradan diyorum kanka.
<laughs> Ben de geliyorum bakayım bildiği var diye. Oo para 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 ver.
Kanka parayı bırak gel bunları düyek.
Geldim.
Ya bunlar çok vuruyor. Bunların anasını avradını söverim.
Lan bebeler ağzını burnunu kırarım ha.
Yalnız biz bu alev adamı nasıl getireceğiz geri ya?
Kanka onun muhtemelen şampiyon seçme ekranı oluyor ya, oraya gitmemiz gerekecek ya.
Kankam ya da belli bir noktada galiba o geri gelecek. Kardeş ölür müsünüz ya? Hulk'a bak var ya.
Ağzını burnunu kırdımın çocukları.
Kankam bir parça bok gibi bekliyor Hulk ya.
<laughs> Kankam onu.
Vallahi tam bir salakla.
Uf. Bak şimdi biriktirsene kankam şu gücünü.
Kırla şunu. Kankam vur. Oho tek attın la.
Bak gördün mü? <laughs> Harbiden ha.
Kankam gel. Sizin var ya ağzınızı sikerim ha.
Kankam onu ben.
Amına koyduk.
Lan senin ağzına.
Kanka, kanka kafama attın ya.
Ulan.
Kankam tam salakmış bu Hulk ya.
Amık yeşili.
Vallahi. <laughs> Biz bunu dev diye aldık, bu meğer ibne çıktı kanka. Kankam helikopterin sesi gitti la bende.
Allah Allah. Evet şu an evet bende de gelmiyor.
Helikopter baka girdi arasını.
Arkadaşlar Hulk Hulk diye bittiniz ama Hulk hakikaten bitmiş.
Biz.
Hulk bitmiş ya.
Arkadaşlar bizim sesle alakalı çektiğimiz çileleri kimse çekmez umarım.
<laughs> Şu an bir sıkıntı yok değil mi?
Of ne koyduk la. Yok yok gayet iyi kanka değil mi?
Aynen aynen şu an bende hiçbir sorun yok. Sende de yoksa okey let's go.
Ha, bundan sonra böyle çekeceğiz bu oyunu, anlaşıldı kanka.
Vallahi öyle geliyor.
Sizin ağzınızı sikerim. Vur kanka.
O vurdum kankam.
Oo.
Arkaya ateş ediyorlar.
Kanka yalnız olay bunların kalkanını almak. Kalkanını alınca bunlar hiç. Bayağı yamuldular. Kalkanlarını tut çek kanka aynen.
Aa. Aha. <laughs> Onu bilmiyordum. Of kafasına koydumun çocuğu.
Kanka bak kalkanı böyle çekiyorsun.
Aynen.
Sonra vurunca yamuluyorlar. İbnetorlar bunlar büyük bir ihtimalle veriyordur herkese.
<laughs> Kanka harbiden onu çözün. Aha bölüm boss'una geldik yine.
Kankam bölüm boss'u yok yalnız bu da.
Muhtemelen.
Ya bu Hulk ne kadar bok bir insanmış ya.
Şurada
Hulk siktir git buradan ya.
bölüm boss'umuz Hulk olur. Kesin bize şimdi saldırır Hulk ha.
Kankam yok yok buradan gel gel.
Okey. Oğlum bize bak bizi bildiğin.
Ulan burada hala adam varmış kanka ha.
Kankam tut çek onu.
Çektim kanka. Ha hay. <laughs> Oğlum ne koydum lan?
Ya. <laughs> Aynen. Seslere bak arada.
Arkadaşlar bu videonun altına bir sürü yorum bekliyoruz yine. Yorumlarınızda hangi kahramanları oynamamızı istediğinizi yazabilirsiniz yine.
Aha.
Ama Hulk'u bir daha seçeceğimizi zannetmiyorum. Gerçekten çok salak çünkü ya.
<laughs> Hulk arkadaşlar tam bir amık yeşili çıktı, o yüzden alamıyoruz.
Oo, Spider-Man Symbiote Unlocked diyor la, güzel.
Kanka çekemiyorum la. Ha yanlış tuşa basıyormuşum ya.
Kankam dikkat et.
Kankam ağzına burnuna vururum onların var ya, onlar dikkat etsin.
Ya Spider-Man çok güçlü ya vallahi.
Evet ben de.
Spider-Man'in yeni özelliklerini açarsam çok daha güçlü olacağını düşünüyorum.
Kanka biz hakikaten onları da açacağız değil mi? O kadar para biriktirdik anasını satayım.
Aynen aynen.
Hiçbir işe yaramıyor şu an. Lan buraya gel böyle.
Kankam vallahi ben şey yaptım. Otomatiğe alabiliyorsun. Güçleri otomatik açılıyor.
Ciddi misin?
Aynen ben onu yapmıştım Spider-Man'de.
Bak arkada ne yapıyorum bak bak.
Kankam sen orada dayıyorsun.
<laughs>
Biz de burada Hulk'la ikili bir gangbang çevirdik. Güzel. Hadi gidelim yolumuza.
Şurada bir tane deli olan var. Gel buraya.
Hayya! Kafasına vurdum lan.
Aha.
Kanka bu salak burada kaldı, bunu öldürek la.
Ne olacak şimdi? Oo, müziğe bak.
Kankam şimdi Skrillex çalmaya başladı. Kanka bir şey deneyeceğim. Şuna bastığımız zaman acaba Human Torch geri gelir mi?
Buradan yapabiliyor muyuz?
Details ready. Yo, bu böyle bekliyorlar orada.
Evet, baksana.
Mal gibi duruyor hatta.
Başı eğik, böyle bir pozda yok.
Galiba aptalın oğlu kanka. Hadi gidelim.
Hadi. <laughs> Altta yazıyor ismi, aptalın oğlan diye.
Kankam 35 saniyemiz varmış, çabuk olmalıyız.
Oo, koşmalıyız. Nereden görüyor? Evet, 30 saniye.
Koşalım kank.
Nereye koşacağız? Hayırlısı olsun.
Şu tarafa kank galiba kank.
Geldim.
Ula oğlum biz var ya. Oğlum biz kafir adamı sünnet ederiz la. Müslüman ederiz la. Siz kimsiniz la?
<laughs> Spider-Man level diyor.
Hop level aldım.
Kankam benim bir tane skillim var.
Güzel.
Ben onu çözemedim. Onu yaptığım zaman böyle deliriyor. Aa, yaptım.
Kanka ne yapıyorsun la? Kankam bu Viagra etkisi olabilir.
Bunu yaptığım zaman kankam.
Seninki kudurdu şu an. Kanka seninki de az azgın değilmiş ha.
Baksana. Harbiden ha. Çıkan sesler de öyle.
Ha yine galiba helikopteri mi vurmamız gerekiyor acaba?
Ne çekti? Aha.
Oo herifi vurdular la. Adam yok oldu la.
Herif öldü. <laughs> Oha. Heh, onu da aldık.
Kanka ne oluyor la? Ayda 30 saniye içinde gelemedik kanka.
Aa, herifi öldürdüler.
Kankam ne yapıyorum la? Oha.
Kanka bilmiyorum.
Ula.
Oha.
Ha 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 benim o.
Öyle. Aa, delirdi delirdi. Sen misin bu lan?
Ha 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 Hulk ezer.
<laughs> Ulan diyorum ki yapay zekaya bak neler yapıyor.
Ha ha.
Kankam saniye.
Haydi kank.
Allah kahretmesin.
Ne oldu kankam?
Kankam bir bağırdım, kulağım patladı.
<laughs> Kankam korkma, ben Hulk'um.
<laughs>
Hulk ezer kank. Kankam şunları da öldürdük. Şimdi buradan hızlı olmamız lazım kanka. Çünkü geçen sefer biliyorsunuz sürede bir fail yaşadık.
Aynen.
Bu sefer aynı faili yaşamak istemiyorum Tuna kank.
Ben de öyle ya. Ha, sen ona ben buna. Ne oluyor oğlum? Aha, sen aldın beni attın lan.
Kanka benimki... <laughs> Harbi mi?
Yemin ediyorum kucakladın attın beni.
Kankam gel buraya. Gel buraya kank.
Aha bak bak.
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
Uuu.
Kankam dur seni yine alayım.
Al. Al beni at.
Gel buraya kank.
Al beni kalk.
Atla kank. Oğlum çok iyi komboları var lan.
Aynen ha.
Kanka bildiğin tutuyor, atıyor, yerlerde sürüklüyor ve vuruyor ona. Vur ona.
Saçlarından tuttu. Önce yerlerde sürükledi. Canı acıdı. Doluymuş diyor ne?
Ha, gel bakayım kank, yürü. <laughs> Kankam yürü.
Kankam.
Kankam yürü.
Ve bırak beni artık yeter.
<laughs>
<laughs>
Kankam şimdi süreyle karşı karşıyayız, hızlı gitmemiz lazım.
Ben hemen aynen hemen aşağı koşalım kanka. Bırak onları sal.
Aynen hemen aşağı koşalım. Aşağıdakileri zaten öldürürüz.
Koş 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 koş.
Hulk. Oh, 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 oh.
Ağzına burnuna vurdumun adamları sizi. Gel buraya gel. Hemen hepsinin kalkanlarını tutacak kanka.
Kanka ben yaptım, makineyi çalıştırdım.
Aha.
Baba yaptı kank.
Oo, çok zor bir görevmiş. Nasıl yapamamışız?
Gerçekten harikayız kank.
Get it. You bitch, get up the way.
Arkadaşlar bu videoya yine sizden bir sürü like bekliyoruz. Geçen bölümde gerçekten çok sevdiniz.
Aynen öyle.
Çok hoşumuza gitti. Çok memnun olduk. Oyunu çok seviyoruz çünkü.
Ver bakayım şu kalkanı, ver bakayım şu kalkanı.
Kanka bunların babalarından oğullara bir nesil durumu var. Onların anasını avradını.
O zaman sen beni al fırlat.
Kardeşim yürü gidiyorsun.
Hop hadi bakayım.
<laughs> Kanka dışarı düşüyormuş, ne komik olur lan.
Allah. Aynen.
Ulan bir bitmediniz. Hı amına.
Oo. Shoot.
Kankam sen şuraya bir git.
Kankam acaba Hulk olduğun için mi bunu bana yapabiliyorsun?
Tabi tabi Hulk yapabilir.
Değil mi?
Spiderman mesela deneyelim.
Evet.
Spiderman aynısını sana yapamaz kanka.
Peki Spidey ne yapabiliyor?
Bak yapamıyor.
Yapamıyor, anladım.
Kanka Spider'in farklı bir kombosu olabilir belki, bilmiyorum.
Bildiğim kadarıyla geçen söyledi bir tane arkadaş. Spider-Man'le Wolverine'in kombosu varmış.
Aa nasıl bir şey acaba?
Vallahi ben de merak ediyorum onu.
Hop Spider yine level aldı.
Oh yeah.
Kankam şuradan şuradan gel.
Okay.
Selam canım.
Aç bakayım kapıyı, ben senin amcanım.
Oh.
KO.
Kanka sen de onu kır, kır onu kanka.
Ağzını burnunu kırdımın çocuğu.
Harikasın kanka. Gerçekten harika birisin.
Kırdım bunun ağzını burnunu kankam.
Kankam şuna da bir vurdu. Oo, ne yaptım lan Spidey'le? Oo kanka oyunda değişik kombolar var ha.
Evet şey 3 kere basman. Ne oğlum seslere gel. Ne biçim sesler geliyor?
Kankam korkunç sesler geliyor lan harbiden. Neydi lan o sesler?
Ne bileyim ben.
Cehennemden gelen sesler galiba.
Guess you didn't what? Öyle bir şeyler söylüyor. O bu ne la?
Bu ne la? Ay senin tipine sıçan pislik yuvası.
<laughs> Kankam dikkat et bence söylediklerine.
<laughs>
<laughs> Biri çıkar.
Yani Modok kardeşim. Atomic Symbol for Gold.
Modok çıkar.
Gold'ün AU muydu lan? AU'ydu galiba değil mi?
Au, au.
AU muydu GD miydi? AU diye. He doğru, cevabı bilmişim kanka.
Kankam neyin sorusuydu burada, sen cevabı nereden? Bu ne?
Kankam sorular soruyor. Atmosferde ne kadar oksijen vardır diyor.
Evet 31.
%34.
Ha, 34.
Aa cevap yanlış diyor. Cevabı yanlış yaptıkça başı tutacağız yani.
Ne diyor abi? Jurassic, Jurassic, he Jurassic.
Jurassic. Bence Jurassic değilmiş kanka, Jurassic değilmiş.
Eyvah.
Modok stand for. Ne bileyim ölçmedim ki ama.
Evet, mobil organizm evet diyor. Mobilde orgazm oldum diyor.
Evet onu diyelim. Kanka ağzımıza sıçtın yine kanka.
Kanka benim en alttaki de ama benim söylemek istediğim.
<laughs> Kanka.
Witch'ti. Kankam karanlık. Nothing. He.
Kankam nothing. He bildik. He yaklaşabiliyoruz ona soruları bildikçe öyle mi?
Evet.
He oldu kank.
Ne biçim bir oyun içindeyiz? Aha.
Gel hadi anasını belliye kank.
Aha seni aman çocuğu seni.
Ha acaba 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 bari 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 keri kar kar kari. Oha ne yaptı lan? Ya bu Human Torch'u geri nasıl getireceğiz ya?
Gel buraya gel. Gel buraya. Oğlum kesti beni, öldüm öldüm. Allah belanı vermesin seni.
Human Torch lütfen geri gel. Şapşik spor.
Kanka benim habire canım doluyor. Ne kadar güzel bir oyun. Aman Allah'ım. Allah.
Kankam çünkü sen Wolverine'sin, sana yol vermek zorundalar.
Çocukları sizi.
Kanka sen onları hallet, ben de Hulk oldum, diğerine dalıyorum şu an.
Kanka bu da götünden başına lazer atıyor ha. Uy.
Ana of. Kankam hemen diğerlerine gidiyorum. Hemen onları indiriyorum ben. Şu küçükleri.
Kankam gel ben seni buna bir fırlatayım gel.
Beni fırlat buna kanka.
Kankam önümde. Kankam şu tarafa gel, buraya gel, yanıma gel.
Geldim. Zaten aldı beni attı.
Hop. Neyse.
Ha bir şey olmuyor kankam.
Kanka bunun canı çokmuş la. Güçlü bir boss çıktı bu.
Kankam bayağı çok.
Ölsene lan artık piç.
Oğlum ne biçim bir adammışsın ya.
Kardeşim bak zaten çok çirkin bir tipsin. Nasıl bir modelsin sen ya? Oy.
<laughs> Oğlum niye böyle oluyor?
Kanka ağzıma sıçtı, beni nereye attı la? Şu an Hulk'tayım da arkadaşlar. Ha canı bayağı gitti kanka. Dağıt onu, dağıt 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 dağıt.
Ha, gitti gitti bu sefer öldü öldü.
Paket paket. İşte bu kanka.
Oo baba başladı yine bak, komboya başladı yine bak, delirdim delirdim.
Kanka seninki manıyor, deliriyor la.
Evet vallahi delirtiyorum yani.
Ha öldürdük. Ana Allah'ın delisi ha.
Kankam tam Logan ya.
Kankam Logan'ım gel buraya.
<laughs> Geldim.
Ne oluyor lan? Görev bitti kanka.
Ona.
<laughs>
You did a good job on the Omega Base team. You saved thousands of lives and billions of dollars.
Bizim Nick Fury diyor ki yine çok güzel bir görev yaptınız. Tebrik ediyorum diyor.
Yes, the device known as until we look.
Tebrikler.
Harikasınız diyor. Size bayılıyorum diyor. Oğlum biz bu diğer çocuğu nasıl getireceğiz? Gel bakayım kanka şuraya bir.
Kankam şimdi getirebiliriz artık.
Onun bir gelme yöntemi vardır ama diye tahmin ediyorum.
Buradan abi.
Ha revive.
Devam.
Kanka dur yapamadım. Ha diril la ibine.
En alttaki.
Ha geldi lavuk. Tamam.
Hı hı.
Kankam şimdi takımı değiştireceğim.
Okey. Kaç dakika oldu senin video?
Hulk'cum. Kankam hiçbir fikrim yok. <laughs> Şu takımı değiştirelim ondan sonra bitirelim kanka.
Okey.
Şimdi Hulk yerine kimi alalım kanka sence?
Hmm. Hmm. Kankam şu okçu da olabilir. Bak en arkada var ya sağ tarafta.
Hawkeye diyorsun.
Hmm.
Tamam.
Bu da karizma bir abimizdir yani.
O kanka ben Magneto'yu bir merak ediyorum la.
Tamam aynen o da olur.
Onu bir deneyelim.
O zaman şöyle yapalım.
Hı.
Kankam bana Sabretooth'la Wolverine'i ver. Kendine de... Ha, oynuyor musun sen?
Tamam. Bir dakika sana da Sabretooth'la Wolverine. Ben de Magneto ile Spidey.
Hı. Okey.
Zaten ben beğenmezsem oyun içinde değiştiririm. Arkadaşlar biz bu bölümü burada bitirelim. Oğlum bu Sabretooth ne yapıyor?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz bu bölümü burada bitirelim. Bu bölümün devamı Tuna kankamın kanalında. Tuna'nın kanalına gidip izleyebilirsiniz. Bu videonun altında linkimiz olacak. O linke direkt tıkladığınızda videoya gidebileceksiniz. Haberiniz olsun. Biz bu bölümü burada bitiriyoruz. Devamını Tuna'nın kanalında izleyebilirsiniz. Bu bölüm burada bitiyor.
Bekliyoruz.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Öptüm sizi.